Üzüm şenliğinde de birinci olan kardeşimize ödülü biz takdim ettik. Bu da bizim için gurur verici. Bu tür organizasyonların önümüzdeki yıllarda da gerek Yeniden Refah Partisi olarak gerekse belediyelerimizde devam edeceğini burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler Erbakan hocamızdan bugüne kadar hani yerli malı yurdun malı herkes onu kullanmalı şiarı vardır biliyorsunuz. Biz bu şiarla hareket eden bir hareketiz. Üzümümüzü kendimiz üretmeliyiz, ithal değil ihraç etmeliyiz. Cevizimizi görüyorsunuz. Burada bakın arkamızda ceviz ağaçları var. Özellikle burada duralım istedik ki ceviz ağaçlarımız da görünsün. Bertiz cevizleri dünyaca ünlü cevizler. Bu cevizlerin de coğrafi işaretle ihraç edilmesi için bizim yapmamız gereken her türlü desteği vermemiz gerekiyor. Gerek hükümet olarak vermemiz gerekiyor. Gerekse bizim belediyelerimiz zaten bu konuda bu şenliği yapmak suretiyle burada bunun en güzel bir şekilde kanıtını ortaya koymuş oldu. İnşallah ürünlerimizin ihracatı için e-ticaret platformlarında da destek vereceğimizi burada paylaşmak isterim. Bizim zaten Yeniden Refah Partisi olarak yerel seçimlerdeki mottomuz ahlaklı belediyecilikti. Ahlaklı belediyecilikte biz belediyeyi vatandaşımızla, halkımızla beraber yönetiyoruz. Burada da gördünüz. Bertizli kardeşlerimiz Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'a sonsuz destek veriyor. Ona sevgi gösterilerinde bulunuyor. Buradan da en çok oy alan parti Yeniden Refah Partisi. Biz buradaki kardeşlerimizin köylerini yaşatmalarını istiyoruz. Köylerin mahalle olmasına karşıyız. Köylerden mahalle olmaz. Mahalleler şehirlerde olur. Köyler köy kalmalı, mahalleler mahalle kalmalı, şehirler şehir kalmalı, büyük şehirler büyük şehir kalmalı. Bizim iktidarımızda inşallah şu anda Boyalı'dayız, görüyorsunuz. Adeta biz cenneti görmedik ama Cenab-ı Allah inşallah bize cenneti görmeyi nasip etsin. Cennetten bir köşe. Buranın bu şekilde kalmasını arzu ediyoruz biz. Köylerin köy şeklinde kalmasını arzu ediyoruz. İktidarımızda köylerdeki ilkokulları, ortaokulları, liseleri açacağımızın da müjdesini buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızla paylaşmak istiyoruz. Sağlık ocaklarının tekrar açılacağını köylerde müjdesini vermek istiyoruz. Köylerimizde büyüklüklerine göre bir veteriner atayacağımızın müjdesini veriyoruz. Bir ziraat mühendisinin atanacağının müjdesini veriyoruz. Onlara köylerimizde lojmanlar inşa edeceğiz. Veterinerimize köylerimizdeki bütün hayvanlarımızı zimmetleyeceğiz. Ziraat mühendisimize köylerimizdeki bütün bahçeleri zimmetleyeceğiz. Diyelim Boyalı'da yaşamıyorsunuz, İstanbul'da yaşıyorsunuz ve bu arkada görmüş olduğunuz bahçe de size ait ama bakamıyorsunuz. Çünkü büyük şehirde yaşıyorsunuz. Burası büyük şehre uzak olduğu için bahçenizle ilgilenemiyorsunuz. Ne yapacaksınız?
Bu ziraat mühendisi kardeşimiz sizi arayacak, diyecek ki bu bahçenize, dededen atadan kalan bahçenize bakacak mısınız? Ceviz yetiştirecek misiniz? Ben bakamam diyorsanız ziraat mühendisi kardeşimiz buradaki cevizlere bakacak, gübresini verecek, toprağını havalandıracak, buradaki cevizleri toplayacak, isterseniz size ceviz olarak verecek, isterseniz bunun bedeli olan icarını size takdim edecek. Köylerimizi yaşatacağız. Evet, Gazi Mustafa Kemal diyor ya, köylü şehirlinin efendisidir diye. Biz buna gerçekten de gönülden inanan insanlarız. Köylü olmadan şehirde bizim üzümümüzü yememiz mümkün değil. Zeytinimizi yememiz mümkün değil, cevizimizi yememiz mümkün değil. Ben buradan soruyorum size, biz cevizi neden Amerika'dan ithal ediyoruz? Bademi neden Amerika'dan ithal ediyoruz? İşte görüyorsunuz, bakın muazzam bir doğa. Biz burada en kalitelisini yetiştirip dünyanın her yerine Bertiz cevizi olarak ihraç edeceğiz. Bertiz üzümü olarak ihraç edeceğiz. Bertiz pekmezi olarak ihraç edeceğiz. Bu vesileyle tekrar Kahramanmaraşlı kardeşlerimizle buluştuğumuz için bu mutluluğumu, bu sevincimi paylaşmak istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar diliyorum.